Özel MEDILINE Hastanesi ile Elazığ Tarım ve Orman Müdürlüğü arasında sağlıkta indirim protokolü imzalandı. İmzalanan protokolle çiftçiler, kurum personeli ve birinci derece akrabaları MEDILINE Hastanesi sağlık hizmetlerinden indirimli olarak faydalanacak.
Ee, öncelikle e, Sayın Müdürüme çok teşekkür ediyorum. Süreci çok güzel e, ve net anlattı. Bize de çok fazla e, malumat bırakmadı. Biz kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Elazığ'ın e, belki de benim e, gördüğüm kadarıyla en dinamik, en heyecanlı e, bir kurumu. E, müdürümüz de böyle, e, ekibimiz de sağ olsunlar böyleler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ben bizi ziyaret ettiler. E, hem de bir sözleşme için beraberiz.
Protokol öncesi konuşan Tarım ve Orman Bakanlığı Elazığ Tarım ve Orman Müdürü Turan Karahan, indirim protokolünün öneminden bahsetti.
Bu şu anda içinde bulunduğumuz MEDILINE Hastanemiz de son dönemde kurulan ve gerçekten bütün ünitelerini gezme fırsatımız oldu. Baktığımızda dünyanın en üst teknolojisini sağlık açısından kullanan bir hastanemiz. Dolayısıyla ben bu vesileyle yönetim kurulu başkanımız Muhittin Bey olmak üzere bütün hastanede emeği geçenlere ben teşekkür ediyorum. Tarım ve Orman Teşkilatları çalışanları olarak bizler inşallah yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde e, yani yüzde yirmi indirimle e, kendileri ve birinci derecede yakınlarının faydalanacağı şekilde bir protokol e, imzalayacağız.
MEDILINE Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı Muhittin Sehergök ise yola çıktığımızda ilk hedefimiz Elazığ'a yeni bir heyecan ve kalite sunmaktı dedi.
Bizim hedefimiz şu, vaadimiz şu. Burada e, tabii ümidimiz insanların sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam etmesi. Ama dönem dönem sıkıntılar yaşayacağız. Burada da bizim en kaliteli e, hijyen açısından e, olsun, e, tedavi süreci açısından e, olsun, misafirlik hizmetleri açısından olsun en kaliteli hizmeti vermek. Biz bunda iddialıyız. E, şükür üçüncü ayımıza girdik. Çok güzel geri dönüşler var. Biz yine aynı şekilde Tarım İl Müdürlüğümüze de, personellerine de e, bizim vaadimiz bu. Yani indirimden ziyade en kaliteli hizmeti vermek. Zaten